What is that? Açıldı. Çok güzel. Ben şimdi yeni çıkandan Ben şimdi yeni çıkandan şunu yok, bu bende vardı. Bak, bu bende var.
Bunu istiyorum. Bu da tatlı. Bakalım. Hala görmedim. <gasps> Bunların niye hepsi birbirine benziyor? Hangisi bu? Çıktı. Ben de önceden bir tane daha vardı. Hemen onu da getirip geliyorum. Evet, ben de çıkardım. Önceden çıkardım. Hepsi prenses çıktı. Birazcık ulti açmış olabilirim. Hemen buraları toplayayım, ben geliyorum. Buraları toplarken bunları falan işaretleyip bunların içine koyacaktım da. Bunlar eski serininkiler. Çünkü bir önceki video, yani ilk videomu izlerseniz Afşin'in dediği gibi şey vardı. Karışık değil, karışıktı yenisi. Bana eskisi çıkmıştı. Yine eskisi çıktı. Ben şimdi bunları işaretleyip kutuların içine koyup geliyorum hemen. Söyleyeceğim. İşaretlerken fark ettim. Burada saçı pembe. Tek bu var. Tek bunun saçı pembe. Ama kıyafetleri aynı değil. Nasıl oluyor bak. Bunun kıyafetleriyle bu aynı ama saçı aynı değil. Ama bu saçı What is that? Bunun kıyafetlerin hepsi farklı. Çünkü bak mesela bana bu çıktı. Hatta onunkine bakacağım. Onunkinde de kendisi yok. Kıyafetleri farklı. He. Ya bu nasıl bir iş ya? Yaptıkları işi. Tövbe tövbe. Neyse. Bunu da işaretleyeyim hemen. Bunda pembe saçlı çıktı diye pembe saçlıyı mı işaretleyeceğim? Ama aynısı değil. Bunun serisinden. Saçı farklı, dudak rengi. Ya sizin yapacağınız işe gerçekten ya.
Bunun içindekiler, burada çıkan karakterler burada yok. What is that? Bu da ne? Neyse ben pembe saçlı değil, pembe saçlı yok. Bunu işaretleyeyim çünkü bunun serisinden. Ben şunu içine koyayım çünkü bundan bu çıktı diye hatırlıyorum. Bundan da bu çıktı. Böyle koydum içine. Bununki diğer içeride şimdi bir daha girip alamam zaten 100 kere girdim çıktım. Şöyle koyayım. Şimdi sıra çikolata yemede. Evet. Siz de yiyin. Sizin de canınız çekmiştir. Dur size de vereyim. Nutella yiyormuş gibi hissedin. Aferin. Bir tane daha vereceğim. Odaklasana. Hadi yiyin bakalım. Siz de bitirdiniz. Bir kaşık da ben yiyeyim. Bir kaşık da siz yiyin bakın. Size kocaman veriyorum. Videomuz bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.